Merhabalar, motosiklet kullanıcıları tarafından en çok ihmal edilen güvenlik ekipmanlarının başında eldiven geliyor. Bunun onlarca sebebi var. Ay hava çok sıcak, ay ben sinyali hissedemiyorum, gazı debriyajı hissedemiyorum gibi birçok e, mazeret bulunabiliyor. Fakat eldiven gerçekten ihmal edilmemesi gereken aksesuarların başında geliyor. İstenmeyen bir durum olduğunda motosikletin üzerinden düştüğümüzde yerle ilk temas eden noktamız ellerimiz. İçgüdüsel olarak koşarken bile kapaklansak, yere düşsek ilk başta ellerimizi yere koyuyoruz. Ellerimizi yere koyduğumuzda da avuç içlerimiz koşarken bile olsa parçalanıyor. Motosiklet eldiveni olarak günümüzde onlarca çeşit kategori bulunuyor. Yazlık eldivenler, kışlık eldivenler, yumuşak korumalı olanlar, sert korumalı olanlar, sert korumalı olanların plastikten korumalı olanları, karbon korumalı olanları birçok çeşit bulunuyor. Öncelikle ne olursa olsun elinizde bir eldiven olsun. Fakat bu eldivenler kullanılan motosiklete, sürülen yola bağlı olarak çok çeşitlilik gösterebiliyor. Şehir içinde sadece günlük üç kilometre motosiklet kullanıyorsanız MotoGP sürücülerinin kullandığı üç yüz kilometre hızların üstünde kullanılan full korumalı bir deri eldivene ihtiyacınız yok. Biraz daha basit bir eldiven sizin işinizi görecektir. Aynı şekilde şehir içinde kullandığınız eldivenle veya MotoGP'de kullandığınız full deri bir eldivenle de bir Avrupa seyahatine çıkıp Milano vesaire gezip Alplere de çıkmak istiyorsanız o MotoGP'de kullanılan eldiven de işinize yaramayacaktır. Çünkü şehir içerisinde otuz derece sıcaklık varken Alplere, yukarılara, dağlara çıktığınızda bu sıcaklık sekiz on derecelere inecek. Pus, ıslak, soğuk, yağmur vesaireyle karşılaşacaksınız. O yüzden her kullanıma uygun eldiveni seçmekte fayda var. Bugün size birazcık şehir içi kullanıcıları için, retro motosiklet kullanıcıları için bir eldiven anlatmaya çalışacağım. Şehirli motosikletçilerin vazgeçilmez markalarından biri olan Tucano Urbano'nun uzun yıllardır ürettiği ve satış rekorları kıran bir eldiveni. Zaman zaman isim değiştirdi, zaman zaman iyileştirmeler yapıldı, günlük güvenlik iyileştirmeleri. Eldivenin adı Gig, Gig Pro. Gördüğünüz gibi beş farklı rengi bulunmakta. Zaman zaman buna ilave renkler de geliyor. En klasik siyah rengi varken haki yeşili, kahverengisi, bordosu ve bu sene çıkan bej mi diyeyim, kemik mi diyeyim böyle bir rengi bulunmakta. Bu eldivende Tucano Urbano'nun diğer ceketlerinde de kullanılan D üç O koruma malzemesi kullanılmış. Bu D üç O malzemesi normalde yumuşakken vücudun, insan vücudunun ısısıyla vücudunun şeklini almakta sırt korumalarda, omuz korumalarda, dirseklerde. Fakat bir darbe anında, anında sertleşerek içeriye darbenin gelmesine engel olmakta. En büyük özelliği bu. D üç O korumalar bu eldivende bir avuç içinde olası bir istenmeyen durumda ilk yere temas edecek noktada bulunmakta. Aynı zamanda elin dış yüzünde şuradaki kemiklerimizin üzerinde dört tane D üç O koruması var. Eldiven yüzde yüz deri. Şuradaki bir iki tekstil esnek olsun diye yapılmış tekstil malzemeler hariç her yeri deri, yüzde yüz deri bir eldiven ve oldukça nostaljik. Hani o klasik otomobilleri kullandıkları deri eldiven varlar vardır ya, sürüş eldivenleri. Bana hep onu anla-, hatırlatıyor. Bu D üç O korumaların olduğu yerler yuvarlak delik olsa, e, aynı sürüş eldivenleri gibi olacak. Deri olmasından dolayı, e, yüksek güvenlik de sağlamakta bir sürtünmeye karşı. Normal tekstil eldivenler gibi daha kolay yıpranmamakta. Aynı zamanda da kesiminden, tarzından dolayı oldukça şık gözükmekte. Benzerini bundan altı yedi sene önceki modelini tam dört yıl ya da beş yıl boyunca kullandım. Kesinlikle tüm kullanıcılara tavsiye edebileceğim bir eldiven. Lütfen eldiven takmayı ihmal etmeyin. Hangi marka ne olursa olsun elinizde bir eldiven lütfen olsun. Güvenli sürüşler dilerim. Hoşça kalın.